Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, iyi günleriniz olsun. Bol istirahatli, sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun canlarım. Neredeyim? Kızımdayım arkadaşlar. Kızım kahvaltıya çağırdı. Kızımın balkonuna çıktım şimdi. Şöyle de denizde de bir gemi gördüm. Şöyle dedim güzel bir manzarayla bir selam vereyim sevgili gönül dostlarıma. Nasılsınız benim gönül dostlarım? Gönül dostlarım, benim seyirlerim düşük. Ne olur bol bol izleyin beni, destek verin bana arkadaşlarım. Arkadaşlar burası Zonguldak Kadın Doğum Hastanesi'nin hemen üst tarafı Rüzgar Mahallesi. Bak aşağılara doğru Tepebaşı Mahallesi. Bu tarafa doğru kaydığımızda arkadaşlar Yeşil Mahalle falan. Hatta şöyle Tepebaşı Mahallesi'ne doğru gelelim, gelelim, gelelim. Gelelim şöyle. Şöyle üzeri yeşil büyük bir bina var. O binanın yanında Elif'in Güncesi'nin annesi orada oturuyor arkadaşlar. Ben de şu görmüş olduğunuz Tepebaşı Camisi var. İnşallah güzellik çıkar arkadaşlar. Orada 1,5 yıl oturdum. Denizi görüyor musunuz arkadaşlar? Üzeri sanki bir kilim örtüsü. Masmavi bir kilim örtüsü. Uçsuz, bucaksız. Buranın görüntüsü benimkinden de güzel arkadaşlar. İki tane gemimiz var şu anda. Au, balıkçı tekneleri var şu aralarda arkadaşlar. Bakın balıkçı tekneleri. Zonguldak'a hasret giden Zonguldaklı gurbetçi kardeşlerim. Buralarda eğer oturduysanız yine de şöyle Zonguldak'ın kuş bakışı görünümünü sizlere göstereyim. Sizlere hediyem olsun arkadaşlar. Yol çalışması var. Yine Dedeman Otel, kızımın çalıştığı yer. Karşımda site. Arkadaşlar istasyon bile görünüyor. İstasyon mahallesi. Yani o tepede olduğu için rahatlıkla her yer görünüyor arkadaşlar. Şöyle Karelmas Mahallesi. Şöyle açıldıkça açıldıkça arkadaşlar. Sanki Zonguldak'ın bir bölümü ayaklarınızın altında. Burası da kızımın kaynanasının. 3 katlı bir bina arkadaşlar bu. Üçüncü katında kızım oturuyor. Orta katta kaynanası. En alt katta kayın oturuyor. Şöyle arkadaşlar mahalle olarak mükemmel bir Zonguldak görüntüsü arkadaşlar. Zonguldak da güzel, engebeli bir şehir. Ama güzel bir şehir arkadaşlar, yaşanacak bir şehir.
Hastane görünmüyor arkadaşlarım. Hastanede şöyle gideyim o tarafa doğru şöyle kayayım. Gemiler ikisi yan yana geliyor. <laughs> Şöyle gideyim arkadaşlarım, gideyim. Hastaneyi bir ucunu olsa görebileceğiz mi? Zonguldak Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi. Hatta ben TYP'den çalışırken arkadaşlarım 4,5 ay okuldan pandemi döneminde bize orayı verdiler. Yok, görünmüyor arkadaşlarım. Şu arada kalıyor. Ağacın arka tarafında kalıyor. Çok yakın, 100 metre bir mesafesi var. Evet arkadaşlarım, şöyle güzel bir görüntüyle bir açılış yapalım dedik. Şimdi kızımın evine doğru şöyle bir gezdireceğim sizlere.
Tamam söyle.
Arkadaşlar, kızımın çamaşır kurutma odası burası. İki tane ütü odası, çamaşır kurutma odası, iki tane çekyatı, ıvır zıvırlarını buraya koydu.
Ütü odası, çamaşır odası.
Evini yeni yaptı arkadaşlar. Burası böyle girişi.
Anneanne.
Efendim kızım.
Hadi gel.
Bu da benim prensesim arkadaşlar. Şimdi prensesimin odasını göstereceğim size. Hadi bakayım prensesim, anlat odanı.
Hadi.
Bu oda kimin kızım?
Benim. Ama yatmıyorum burada.
Niye?
Çünkü burada korkuyorum. Sese yapam yok burada.
Gece lamban yok.
Aha, o bozuldu.
Ama bak çok güzel pembe pembe çiçekli ay yıldızlı lamban var burada.
Bak şöyle, şöyle asılıyor.
Böyle açılıyor.
Aha, şöyle asılıyor.
Ay çok da güzel oluyor.
Şöyle.
Gardırobı?
Ve
Gardırobunda ne var? Anlat bakayım. Hadi odanı sen anlat.
Yok, içini açma anneciğim. İçini açma.
İçine gerek yok.
Açma, açma.
Dışından doğru anlat. Ha, çamaşırların var içinde.
Evet aşkım.
çamaşırlarım var.
He. Burada ne var?
Burada da bir ders yapacağım.
Ders yapacak benim kızım okula gideceği zaman.
Evet.
Şimdi burada da bebeklerim var arkadaşlar.
Burada çorapları ve iç çamaşırları var.
Bunu bak, bunu yaptı babam ama bozuldu arkadaşlar. Bunu.
He, baş.
Oraya küçük oyuncaklarımızı koyduk renkli komodine.
Ta oyuncağın yok mu yavrum orada?
Hı, onu alır mısın su?
Şunu al orada, o daha güzel.
O daha güzel. Onu al.
Al, ben alıverdim.
Ha, al.
Yok, annen aldı bak onu. Bak kızımın atı var.
Bak bu var arkadaşlar.
He.
Çünkü bunun sinemasına gittim ben.
Hadi anlat bakayım onun nesine gittin sen? Anlat kızım benim.
Bunun sinemasına gittim ben.
Hı?
Hiç korkmadım.
İlk defa sinemaya gittin değil mi?
İlk defa sinemaya gittim ben.
Hı?
Ama korkmadım.
Güzel miydi, beğendin mi?
Beğendim.
İkimiz de gider miyiz?
Ama da dayımı dedin mi?
Dayını.
Neden desene?
Neden?
Aa, o söyleyecek. O söyleyecek.
Yok. Biz anne kız gidiyoruz değil mi aşkım?
Neden desene?
Neden?
Çünkü o korkuyor.
Korkuyor muymuş?
Aha.
Sen korkmuyorsun değil mi kızım? Çok güzel miydi sinema kızım?
Sen?
Ben korkmuyorum.
Ben de korkmuyorum.
Tamam.
Anne sen?
Şimdi nereyi tanıtalım? Salona geçelim mi?
Salona gideriz.
Hadi salona. Hadi sen tanıt evi.
Arkadaşlar suyu unuttuk, suyu.
Hayır, oraları aç, çekmeceleri açmadan göster.
Oralar senin çamaşırların. Çamaşırlara gerek yok. Bak burada bu bebeğin adı neydi kızım?
Benim oldu.
Çirkin bebek.
Hı?
Benim o.
Bunun adı neydi?
Benim o.
Bu?
Neriman.
Neriman.
Ondan da
Bebeğin adı Neriman arkadaşlar.
O çirkin bebeğimiz.
O sevgi bebeğimiz.
Bu kızım?
Kaktüsümüz.
Konuşan kaktüs. Konuşuyor mu kızım yine bu?
Ha.
Şarjı yok.
Hadi konuştur bakayım kızım onu.
Ve
Hadi konuş.
Konuş da anneciğim.
konuşma yani sen.
<laughs>
Sinemaya gidecek mi? Sen? Sinemaya gidecek mi? Sinemaya gidecek mi? Ya neden olmuyor?
Tek tek konuş.
Ha?
Sinemaya.
Sinemaya
Gideyim.
gidiyor musun?
Heh.
Ben
Çok güzel konuştu.
arkadaşlar ben
Hadi koy onu da yerine. <laughs> Beni de söyle, benim dediğimi de söyle. Bak benim dediğimi de tekrarlıyor. Çok komik o ya. Hadi bırak onu yerine. <laughs> Hadi orada boyalarım var. Hadi salonu. Hadi salonu tanıt kızım artık. Hadi.
bak bak.
Hadi.
Dur. Anne. Bak.
Anlat bakayım onlarla ne yapıyorsun?
Bak şimdi bunu oynayan da. Bak şimdi bunu anneannemi boyursam söz mü? Söz mü dedi.
Söz hadi.
Dur dur.
Burası yatak odası arkadaşlar. Yatak odası da çok aydınlık, çok güzel, çok güneşli.
Tamam.
Dur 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 dur.
Burası antre arkadaşlar.
Beni de göster.
Hadi şimdi kızımı gösteriyorum yine salonda. 3+1 arkadaşlar, küçük odayla. Söyle kızım, ne diyeceksin hadi.
Arkadaşlar ben şimdi şunu alıyorum ve anneanneme de tıklıyorum.
Hı? <laughs> Hadi şimdi sen evi tanıtıyoruz evi. Bu yemek masası arkadaşlar. Kahvaltıya geldiğimiz için kızım hiç toplamayı dedim gerek yok. Burası salon arkadaşlar. Kendi isteklerine göre, gönüllerine göre yaptılar.
Basayım mı?
Burası mutfak arkadaşlar. Mutfakta derledi, topladı. Yine mutfaktan görünümü, deniz görünümü, denizi göre göre tam tezgahı camın önünde arkadaşlar. Şimdi biraz biz bir evleri terip toplayalım. Tekrar kendi evimize ineriz arkadaşlar. Evi çok güzel maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Evet, olmuyor. O da öyle oluyor desene. Ya olmadı. Bak.
Perdeleri.
Artık hadi. Artık videoyu bitirsin ya.
Biz TV ünitesine de hep spot lambalar koyduk. Bir de bu sene yeni sistem çıkmış. Havuz tavanın lambalarını da siyah yaptırdık.
Hadi bir şeyi...
Bu seneki moda o şekildeymiş. Tavanları da çekebilirsin.
Kızım. Şey lambalarını yak bakayım, televizyonun önündeki lambaları yak bakalım nasıl yanıyor bir göreyim Beren.
Oo. Ya
Hadi televizyonun ışıklarını yak anneciğim. O ışığı yak.
ne?
O ışığı yak.
Olsun.
Evet, televizyonun ışığını bir yak bakalım kızım.
Orayı söndür.
Oo, süper oldu. Çok güzel oldu kızım.
Şöyle şöyle. Bak arkadaşlar, burada bir düğme daha var ama bozulmuş. Böyle böyle oluyorum ben.
Tamam mı?
Hadi bir daha yak, kapat, ben de kapatayım.
Eldivenler kaldı.
Hadi arkadaşlarım tekrar görüşürüz. Merhaba benim sevgili gönül dostlarım. Kızımdan geldim şimdi. Canlarım. Benim kızım en alt katta oturuyordu. En alt katta oturuyordu canlarım. Üst kat inşaat halindeydi. Üst katı yaptılar ve en üst kata çıktılar. 3 katlı bir binanın üst 3. katında oturuyor. Kaynanası orayı layık gördü, orayı verdi. Allah razı olsunlar. Çocuklar da yaptı. Kendileri yaptılar içini canlarım. Çok masraf yaptılar içine. Çok güzel oldu evleri. Kutu gibi. Ne büyük ne de küçük. Yetiyor. Bir çocukları var zaten. Dünya tatlısı torunumu görürsünüz zaten videomda. Bir kahvaltıya çağırdı arkadaşlarım. Oğuzhan çektirmedi kahvaltı yaparken. Anne dedi, çekmeyelim kahvaltıyı. Ben böyle yemek şeylerinde falan dedi çok utanıyorum, çok şey yapıyorum hani. Canı çeken olur, çekmeyen olur diye kahvaltı masasını çektirmedi canlarım. Sonra kızımın şöyle bir balkon görüntüsünü çektim. Evini çektim. Yatak odasına tabii ki girmedim. Kapıdan çektim. Maşallah işe girdiği halde her tarafları tertemiz düzenlemiş, işe gittiği halde arkadaşlarım. Benim kızım vardiyeli çalışıyor. 3 vardiya. 3 vardiya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi 4-12'ye gitti. Torunu da kandırdım. Kızım dedim köye gidiyorum. Civcivlerim kavga etmiş. Onları dedim onlar birbirini canlı yakacak. Öyle ayrılmıyordu peşinden canlarım. Geldim eve. Biraz oyazalandık. Bilmem bir küçük alacaklarım vardı arkadaşlarım.
Onları aldım, eve geldim. Şöyle buzluktan şöyle aşağı yukarı 1 kilo yakın etim var arkadaşlarım bayramdan. Kurbandan yani. Şöyle yine 1 kilo olmasa da 1 kilo değilim arkadaşlarım da birer kilo yok. Patatesim, 3-4 tane biberim, yeşil biberim, bir tane soğanım, 2 diş sarımsağım, şöyle yarım bir domatesim var arkadaşlar. Şu etin içinde yağı ayırdım arkadaşlar. Bunu yemezler. Şöyle göstereyim şimdi size. Bunu yemezler ki canlarım. Bunu ne yapacağım? Dolma falan yaparken bütün atacağım da kokusu çıksın. Böyle mis mis dolmalarda çok güzel oluyor canlarım. Şimdi hem sohbet şeklinde dedim, hem doğrayayım, yemeğimi yapayım. Akşama dedim bir etli patates yapayım. Yanına da bir pilav yapayım arkadaşlar. Çok şükür kızımı da gördüm. Kız kardeşimi de gördüm dün. Torunumu da gördüm. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Bugünlerimize şükür. Allah böyle yani bugünlerimizi aratmasın. Huzur içinde, mutluluk içinde hepimizi yaşatsın canlarım. Maksat yemek göstermek değil size. Maksat sohbet etmek. Maksat güzel bir video olsun. Beğenilsin, izlensin canlarım. Yapacağım şeyler çok. Allah'ın izniyle ben şimdi Zonguldak'ta olduğum için arkadaşlarım sıraya koydum videolarımı. Sıraya koymak istiyorum. Birkaç tane böyle videom var. Atacağım. Ama ilk önce Zonguldak'ta olduğum için Zonguldak'ın videolarını atayım da ondan sonra köye gidince köyden birkaç videom var arkadaşlarım. Köyde atacağım onları. Misler gibi tarhanamı yaptım. İlk paramı nerelere harcadım, ne yaptım arkadaşlar, onu attım, onu çektim. Şimdi bütün malzemelerim arkadaşlar, yağlarını böyle alıyorum. Yağlarını dediğim gibi başka yemeklerde kullanacağım. Hani sadece lezzeti çıksın diye, yeneceğinden değil arkadaşlar. Mesela mancar yağına, kuyruk yağı dedim ya geçen mancar pişirdiğim zaman. Ona koy veririm bir parçasını. Ay yemesek de onun kokusu ona yeter, çıkar arkadaşlar. Böyle bunları hepsini halledeyim. Kuşbaşı kuşbaşı bunları da eti doğrayayım arkadaşlar. Kuşbaşı patateslerimi doğrayayım. Bütün malzemelerimi doğrayayım. Yapılışını beraber yaparız. Yanına şöyle 1,5 bardak pirinçten de bir pilav yapacağım arkadaşlar. Bugünümü de böyle değerlendireyim. Bildiğiniz gibi ben dediğim gibi dün hastaneden gelirken uğradım. Ben öyle sık çarşıla inmem arkadaşlar. Sık sık böyle alışverişe gitmem. Pazara, çarşıya öyle sık gezmem arkadaşlar. Ya bir işim düşecek, ya hastaneye gideceğim, ya bir şey olacak. Anca öyle canlarım.
Kardeşimden özlem giderdim. Allah'a şükürler olsun. Yeğenimi uzaktan gördüm. Tabii ki çok üzülüyorum arkadaşlar. Çok kafa takıyorum. Yavrum dünyayı bilmiyor. Hastalığını bilmiyor. Dediğim gibi Allah yar ve yardımcıları olsun. Böyle canlarım. Şunları bir halledeyim. Görüşürüz tekrar. Videomu çok uzun olmasın arkadaşlarım. Arkadaşlarım etlerimi koydum ocağa. <clears throat> Şimdi ben etlerimi yıkadım. Koydum. Etlerimi böyle kendi suyuyla, suyunu salanına kadar böyle pişiririm arkadaşlar. Şöyle ortasına bir havuz açarım. Ortasına gelen köpükleri şöyle bir alırım arkadaşlar. Üzerini örterim. Altını da kısık ateş veririm. Yanmasın kenarları diye. Böyle bir 5 dakika bunları kavururum arkadaşlar. Onlar kavrulduktan sonra da şimdi malzemesini, biberini, domatesini ayrı bir kaba koyarım. Yağını falan hepsini koyar kavurur. Sonra suyunu koyarım arkadaşlar. Pişeceğine yakında patateslerini koyarım. Arkadaşlarım bakın etim kaynamaya başladı. Köpüklenmeye de başladı. Şimdi ortasını açtım, havuzu tekrar yapıyorum. Az önce böyle aldım köpüklü su şeyini. Şimdi tek karıştırdım arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Tekrar havuzlanıp içinden o köpüğünü alacağım. Böyle canlarım. Arkadaşlar etim suyunu çekti. Şimdi ne yapacağım? Tuzunu en son koyuyorum arkadaşlar. Tuzu çünkü sertleştiriyor eti. Bilen biliyor arkadaşlar. Ben tarif değil yapıyorum, gösteriyorum işte. Tarif veren arkadaşlarıma ayıp etmeyeyim. Şöyle göz kararı sıvı yağ arkadaşlar. Ben zeytinyağı falan kullanamıyorum. Anca onu şifa niyetine kullanıyorum ben. Şimdi bunu koydum arkadaşlar. Bir baş soğanımı doğradım. 2 diş sarımsağımı doğradım. 4-5 tane yeşil biberimi doğradım. Onları da içine koyuyorum. Şimdi bir güzel kavuracağım. Bir kaşık salçamı koyacağım. Suyunu koyacağım. Patatesleri en son arkadaşlar, pişmesine yakın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi suyunu böyle çekene kadar etlerimi pişirdim. Şimdi ne yapıyorum canlarım? Patatesini anca şimdi koyuyorum. Etlerimi baktım pişmiş mi diye. Ondan sonra aynı şekilde küp küp doğradım patatesleri. Biraz da su kaynatıyorum şimdi. Şöyle şu seviyeye, patatesin seviyesine geçecek kadar su kaynatıp üzerine tuzunu, baharatlarını koyacağım. Yemeğim hazırdır arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi pilavımızı yapacağız. Arkadaşlar bir yandan etimiz pişerken şöyle hafif bir çevirelim. Bir yandan da pilavımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi pilavımız için ayrıyetten temiz bir kepçe alıyoruz elimize arkadaşlar. Bu etin kepçesi, bu pilavımızın. Şöyle bir miktar, yani yarım çay bardağından fazla zeytinyağımızı, sıvı yağımızı ocağımıza aldık arkadaşlar. Yağı kızdırdıktan sonra şehriyelerimizi koyduk. Zaten gördüğünüz gibi 3 kişilik yaptığım için pirincim de az, 1,5 bardak. Yarım çay bardağına yakında arpa şehriye. Burada da dünden yeşil fasulyem var arkadaşlar. Aciliyetten oldu. Düdüklüde pişirdim. Aslında yeşil fasulye düdüklüde pişirmem. Acil durumlarda pişiriyorum canlarım işte. Bakın şehriyelerim. Ben arkadaşlar telefonumu tam yemeklere yakın yere koydum ki siz daha rahat, beni değil yemeklerimi görün diye. Şimdi şöyle pirincimi koyuyorum içine. Aslında şöyle duvarlara falan tutucular varmış. Telefon tutucular arkadaşlar. Ben bilmiyorum da. Daha inip de bakmadım da. Şöyle kendi suyuyla bir iki dakika hiç su koymadan pirincimizi şöyle aşağıdan yukarı, dibinden yukarı doğru hiç incitmeden, kırmadan arkadaşlar şöyle nazik nazik dokunuşlarla pirincimizi bir kavuralım önce. Şöyle azıcık suyunu çeksin arkadaşlar. Bu arada suyumuzu kaynattık. Önce ne yapalım? Patateslerimizin üzerine çıkacak kadar buna ilave edelim canlarım. Şimdi bunun patatesin işi tamam. Bunu ne yapacağız? Kısık ateşte pişene kadar pişireceğiz. Çünkü bunların süresi yok arkadaşlar. Şöyle de oldu diyemem. Böyle önemli olan pirincidir arkadaşlar. Tane tane düşürmektir. Usta kardeşlerimin ellerinden, benimden büyüklerin ellerinden öperim. Benim gibi olanlara çok teşekkür ederim. Küçük ustalarımızda da gözlerinden öperim. Pilav işi ustalıktır arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika kalsın arkadaşlar. Suyunu vermeyeceğim hemen çünkü.
Görmüş olduğunuz gibi canlarım. Daha hala pilavımı kavuruyorum. İki tenceremin ikisine de ayrı ayrı kepçeler kullanıyorum. Bakın pilav kavruldukça nasıl, bakın arkadaşlar, tane tane olup kendini saldı. Suyunu saldı yani. Bir de incitmiyorum arkadaşlar. Yani böyle daldıra daldıra yapmıyorum. Şöyle hafif dokunuşlarla dibinden doğru. Dibinden yukarı doğru arkadaşlar. Ustalarım varsa iyi yapıyorsun, kötü yapıyorsun diye yorum yapın benim ustalarım. Şunu düzelttik. Şimdi suyumuzu verebiliriz artık arkadaşlar. Suyumuzun da ölçüsü yok. Benim ölçüm yok arkadaşlar. Benim ölçüm üzerine geçecek şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ne yapıyorum? Kısık ateşe ayara hemen alıyorum. Bak pilavı hemen kısık ayara alıyorum arkadaşlar. Kaynadı çünkü. Sonra böyle göz kararı yine böyle tuzunu koyuyorum. Etimin de tuzunu koydum. Arkadaşlar her şeyime pilavıma koyarım bunu. Bu azaldığı için şöyle küçük bir dilim. Kaç damla suyu çıkacak bakalım. 7-8 damla suyu çıktı yine. Tamamdır. Bunu kapatıyorum şimdi. Çünkü benimkiler tereyağlı pilav falan yemiyorlar arkadaşlarım. Et yemeğimize bakalım. Et yemeğimizin baharatlarını koyduk. Baharat olarak pul biber, karabiber koymadım arkadaşlar. Bu kepçemiz bu tarafın. Pul biberle kırmızı biber koydum. Azıcık kekik koydum. Kekiğim azmış arkadaşlar. Et yemeklerine en güzel yakışan baharat kekiktir. Kimyonu da severseniz koyun. Kimyon zorunlu değil arkadaşlar. Bakın o da. Bunları artık pişince tekrar gösteririm canlarım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi etli patatesi. Misler gibi oldu. Yine kepçemizi değiştiriyoruz ve bu pilavımın kepçesi. Bakın arkadaşlar pilavım da tane tane oldu. Biraz şehriyem az geldi. Olsun. Şimdi Oğuzhan yemek tadına bakacak. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Oğuzhan yemeğini yedi çok şükür. <laughs> Eline sağlık anne, çok güzel olmuş dedi. Akşam da oldu arkadaşlarım. Videomu burada kapatmak istiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Abonelik ücretsiz, beğeni ücretsiz. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Hepinizi kanalıma davet ediyorum. 81 ilim ve yabancı arkadaşlarım, buyurun kanalıma. Kanalımı büyütmek sizin elinizde. Sizleri çok seviyorum.